Son sahur oruç iftarı yaptık. Sizlerden hiçbir haber yok babam. Ailecek büsbütün yoluna baktık. Beklettin bizleri gelmedin babam. Babama eceli geldi yanaştı. Gittiğin yoldan dönmedin babam. Bu ayrılık bize çok yara açtı. Bayramımız kara gelmiştir babam. Bir çıkıp gelsen gönüller şen olur. Böyle hasret sürerse halim nice olur. Böyle ayrılığa dayanmak güç olur. Bu bayramda gözyaşım sel oldu babam. Der Salih bakın arzu halıma. Ana babadan ayrı derman bulunmaz bu hicranıma. Ayrılık ateşi değdi canıma. Bu bayramda özleminiz yakıyor babam. Odalar sessiz, çıralar sönük. Ailecek büsbütün boynumuz bükük. Perdeler çekilmiş pencere örtük. Bu bayramda halımı soran yok babam. Ahuzarım kaldı babam benim sizlerde. Birisi anamda, öbürü sende. Baba şefkatli elini göremem kimsede. Bu bayramda elini ararım bulamam babam. Gelme bayram Saliha bu kadar hüzünlü. Özlemim hasretim dizim dizimde. Baba yokluğunda anamdı tatlı dilli nur yüzlü. Bu bayramda ne sen ne ana yalnızım babam. Salih al nasihat aşılmaz bu yüce dağların karı. Bu göç yolu haktır kimseye yok firarı. Bu bayramda size özlemim zarı. Yazarım ben size yazarım babam. Salih ne yazsa bitmez özlem figanı. Terk edip gittiler bizleri hanı. Bayramınız mübarek atam toprağı. Gurbetten size duamı salarım babam.